Sonuç Türkiye'de 49 milyon, sağ tarafta yazıyor zaten. Aktif Facebook kullanıcısı var demek. Ama ayakkabı satıyorsanız doğal olarak ilk yazacağınız kelime ayakkabı. Ayakkabı ile ilgilenen insanlar çıksın. Doğal olarak ilgilenenler 2.1 milyon gibi bir rakam çıkıyor. Daha sonra diyorsunuz ki internetten alışveriş yapanlara göstersin. Onu da yazıyorsunuz. 23 milyonluk bir sonuç çıkartıyor. Sonra diyorsunuz ki Türkiye'de hem ayakkabı hem de internetten alışveriş yapan insanlara göstersin. Orayı boş bıraktım, size soracağım şimdi. Genel görüntüsü de bu şekilde durumun. Bu 49 milyonluk Türkiye, bu ayakkabı ile ilgilenenler, bu da internetten alışveriş yapanlar. En çok gelen soru ve %90 Türkiye'dekilerin, yani bana gelen en azından maillerin yanlış bilinen tek durum. Şimdi sorum şu. Diğer önceki sayfaya böyle mi geliyorum? Şunun altına gelecek rakam sizce ne olmalı? Herkes şunu hayal ediyor değil mi? Şu aradaki kesişim. Aslında algoritma şöyle çalışıyor. Yani oradaki aradaki kesişme büyük olan kategorinin içine katıp dahil ediyor. Yani 6 ay önceye kadar böyleydi, hala böyle. Daha sonrasında siz herhangi bir şey girdiğinizde alta şöyle bir ekran çıkıyor. Şöyle daha da daralt diye bir seçenek çıkıyor. Türk kullanıcıları şuradaki i noktasına daha da daralta neden tıklamıyorlar? Veya bunun bilincinde neden değiller? Çünkü sağ tarafta bir ok var. Yeşil ve kırmızı diye. O yeşil sağ tarafa düştükçe biz zannediyoruz ki durum çok kötüye gidiyor. Ya oradaki sayı azaldığında doğal olarak diyoruz ki ya bir şeyleri yanlış yaptım galiba. O alt tarafı kapatayım, şu tarafı kapatayım. Mesela üçüncü kez daraltan hiç yokmuş. Yani üçüncü kez bir şeyi daraltmıyorlar. O yüzden o yeşili ortada tutmaya çalışıyoruz. Ortada tuttuğumuzda da durum şu oluyor. Şu. Türkiye'de zaten 49 milyon Facebook kullanıcısı var. Siz ayakkabı, internetten alışveriş, Nike ve spor yazdığınızda 38 milyon çıkıyor sonuç. Yani zaten hiçbir şey yapmasanız da o insanlara erişebiliyorsunuz. Yani oradaki Türkiye'deki, hani genel olarak söylüyorum, o butonlara tıklamayıp o hedefi yapmama, yani herkes buradaki birçok kişi de dediğiniz gibi yani 500 bin olacağını zannediyor ama 500 milyon olmuyor sonuç. 24 milyon oluyor. Çünkü onun içine dahil ediyor. Siz aslında ayakkabı olana değil, internetten bir kere alışveriş yapmış, işte çanta almış, laptop almış, cep telefonu almış insanlar ayakkabı reklamı gösteriyorsunuz. Belki de hiç ihtiyacı yok. Sonraki konuda bu. Siz müşterisiniz veya markasınız veya bir sosyal medya uzmanıyla çalışıyorsunuz veya sosyal medya uzmanı veya ajansınız, hizmet veriyorsunuz. Burada son tüketici yok. Hizmeti alan ve hizmeti veren var. Bu arada bir problem var. Güven problemi. En çok bana gelen mesaj şu. Ben işte daha önce şu kadar erişim alıyordum sosyal medya uzmanıyla çalışmadan önce. Çalışmaya başladık, erişimim düştü. Veya ben daha önce 100 sipariş çıkıyordum. Seninle çalışmaya başladım, sipariş adım 50 adede düştü. Bunu belki duymuşsunuzdur. Ben çok fazla duyuyorum. Buradaki problem Sosyal medya uzmanıyla çalışıldığında satışın veya erişimin düştüğüyle ilgili. Doğal olarak marka veya işi yaptıracak kişi diyor ki acaba ya işi bilmiyor. Uzman da diyor ki acaba müşterim bana yalan mı söylüyor? Daha önce o kadar satış yapmıyor muydu? Acaba benden daha mı az indirimli iş yapmaya başlıyor? Doğal olarak iş satışsa erişim, yorum, etkinin hiçbir önemi yok. Yani isterse milyon erişim alsın. Dükkandaki ürün satılmıyorsa veya o brand olmuyorsa veya tüketilmiyorsa o şey hiçbir önemi yok. Burada bir soru var. Daha doğrusu soru şu. Müşteriyle uzman arasındaki yalan veya güven problemini gidermeden önce birbirlerini anlamaları gerekiyor. Ürünün ne olduğu ile ilgili. O da şu. Ürün hangi gelir grubuna ait? Ortada bir ürün var. Ayakkabı. Ayakkabının bir sürü fiyatı var. 50 liraya da ayakkabı var. 200 liraya da ayakkabı var. 1000 liraya da ayakkabı var. Bunu siz doğal olarak bilemiyorsunuz. Ürünü ayakkabı olarak sallıyorum ama ürün her şey olabilir. Bunu müşterinin size bildirmesi gerekiyor aslında veya o satış yapacak kişinin bildirmesi gerekiyor. O da şöyle, burada bir grafik koydum. Bunu size sormak istiyorum. Bir 50 liralık ayakkabı var, bir 200 liralık ayakkabı var, bir de 1000 liralık ayakkabı olduğunu. Bu her şey olabilir. İşte Netflix pakette olabilir. Bir kişilik, 3 kişilik, 5 kişilik gibi. Bunu birbirinden ayıracak en büyük etken nedir mesela? Hangi bir ayakkabıyı, 500 liralık bir ayakkabıyı 50 liralık bir ayakkabı reklamından ayıracak şey, hedef kitle. Bu tabii ki de öyle. Yani dolu gözüksün diye yaptım. En azından anlatabileyim diye. Şimdi eğer ayakkabının miktarı 50 liraysa veya düşük gruba satıyorsanız genel olarak her şeyi hedefleyebilirsiniz. Yani Türkiye'nin tamamını hedefleyebilirsiniz. Çünkü Türkiye'deki herkes ayakkabı giyiyor. Bunu tüketmek zorunda, bunu almak zorunda. O yüzden orada bir şey gitmenize gerek yok. Ayakkabı, kıyafet, internetten alışveriş dediğinizde durumu rahat bir şekilde toparlıyorsunuz. Sıkıntı fiyat arttığında çıkıyor aslında. Yani bunu aynı müşteriye satamıyorsunuz. Çünkü adam Facebook'ta gördüğünde üf bu ayakkabıyı alan mı var diyor. Küfür ediyor hatta, bunu alanlara küfür ediyor. Sporda orta örnek veriyorum 200 liralık bir ayakkabıyı bu ben birbirinden ayırması için buradaki hedefim üniversite öğrencisi ve halı sahaya giden veya memur. Halı sahaya giden, halı saha maçı yapan. Spor dallarıyla ilgili spor kulüplerine örnek veriyorum Fenerbahçe üye ve ilişkisi yok. İlişkisi varsa diyorum ki en azından halı sahaya daha az gider. İlişkisi yoksa halı sahaya daha çok gider diye düşünüyorum. Yüksek grupta ise şöyle bir şey var. Tenis oynuyorsa 1000 liralık ayakkabı için, Rolex saat giyiyorsa ve Mercedes kullanıp üniversite mezunuysa diyorum ki bu adam yani %90 1000 liralık ayakkabıyı alabilecek potansiyeldedir en azından. Çok cimri değilse diye. Tabi bu çok değişkenlik gösteren bir şey. Buraya Rolex değil başka bir şey dersiniz. Veya lokasyon yaparsınız. Mesela dersiniz ki Levent bölgesindekiler 1000 liralık ayakkabı alabilir. Veya kanyonda check-in yapmış insanları yapabilirsiniz. Buradaki mantık ürünün fiyatına göre değişiyor aslında biraz da şey. Üründen daha çok yani notebook vardır. 50 liralık ayakkabı yerine 500 liralık notebook yazarsınız. Bir de en sona MacBook yazarsınız. Doğal olarak aradaki fark üründen ziyade ürünün fiyatı ile ilgili. Kime çıkacağınızla ilgili. Benim iki tane yaşadığım örnek var. Şimdi genelde evlerin ilanlarını televizyonda, Hürriyet Emlak'ta veya Google'da görüyorsunuz. Ev satın almak istiyorum. Çünkü bir evi satın almak bir insan için 3 ay falan. Yani onu düşünme, lokasyonuna bakma, ne kadar kirası var, bana uygun mu?
Hürriyetten bakıyorsunuz sahibinden. Yani Facebook'tan ev satmak çok zor. En azından fikir olsa da. Ben bir firmayla çalışıyorum. Bir inşaat firması. Direkt temelden yapıp satıyorlar. Daha önce çalıştıkları metot şuymuş. Facebook'tan form dolduruyorlar. Çünkü Facebook'ta ara butonuna tıkladığında kimse evi görüp ben aman ev alayım da bakayım da diye aramıyor. Çünkü onu Google'da arıyor veya AdWords sonuçlarından buluyor. Form dolduruyorlar. Formdan geleni, datayı pazarlamacıya veriyor. Pazarlamacı telefonu taciz ediyor. Eve gelmek ister misiniz? Ne zaman müsaitsiniz? Ne olur falan. Sonra ben çalışmaya başladığımda dedim ki bu durum çok yanlış. Çünkü arz talep meselesi. Siz birini ararsanız doğal olarak adam istemeyecektir. Çünkü onun için lüks. Banka aradığında bakmıyorsun. Sen bankaya aradığında niye bu kadar üst üste tuş giriyorum diyorsun gibi bir şey durum. Onların bizi aramasını sağlayabilmemiz için de farklı metotlara gitmemiz lazım. Nedir? Eve ihtiyaç olan birini bulmak gerekiyor. Ben ilk düşündüğümde bulamadım. Daha doğrusu ilk reddettik. İş patlayacak diye, yapamayacağız diye. Sonra Okan diye arkadaşım var, hatta beraber çalışıyoruz. Düşündük, taşındık kimlere ev satabiliriz diye. Şöyle bir analiz çıkardık. Türkiye'de şöyle bir kavram var. Emekli olayım, evim ve arabam olsun diye. Biz hedef kitleyi çok basit bir şekilde emeklilik yaşının üstünde mortgage'a daha önce başvurmuş veya herhangi bir özel bankada banka hesabı olan insanlara gösterdik. Ziraat Bankası'ndan emekli olan insanların çoğu geri dönüş yapıyor. Yani herhalde yatırım yapılacak bir ev bu. Alayım da torunlarım, çocuklarım bu eve rahat rahat otursun dediğinde, yani satışın adedini söylemiyor bana. Fakat %60'lık geri dönüş olduğunu söylüyor. Bu %60 %100 de olabilir. Çünkü insanlar sizi arıyor. Siz aramıyorsunuz. Bir de Apple ürünleri satmak çok zor. Çünkü Apple ürünleri satabilirsiniz remarketingle. Facebook'ta remarketing şöyle işliyor. Hiç duymuşsunuzdur muhtemelen. Murat abi de WhatsApp anlattı. WhatsApp'tan işliyor. Remarketing veya Pixel'den. Şimdi WhatsApp'ın ücretsiz olmasının bir sebebi var. Facebook tarafından satın alındığında sevgilinize veya herhangi birine benim işte buzdolabına ihtiyacım var yazdığınızda Teknosa'nın buzdolabı reklamı çıkıyor Facebook'ta. Yani remarketing'i orada kullanıyor. Sadece bu siz indirdiğinizde onaylıyorsunuz. Facebook'ta bunu zaten her yerde bağırarak söylüyor. Orada kullanıyor. Onun dışında birine iPhone'u gösterip satma imkanınız çok zor. Ancak Google'da veya WhatsApp'ta aradığında remarketingle satarsınız. Ben kendi deneyimim nasıl kuruluyor, nasıl satış oluyor diye bir e-ticaret sitesi kurdum. Sadece iPhone kılıfı satıyorum. Bunu satmamın tek sebebi de şuydu. Samsung satmıyorum çünkü çok fazla insanda var ve çok fazla gelir grubuna hitap ediyor. Ben kafamda düşündüm ki Apple kullanıyorsa muhtemelen maddi durumu iyidir. Bir kılıf alabilir. Fakat siteyi açtıktan sonra reklam veriyorum. Çok trafik var, satış yok. Meğersem Apple'da herkes kullanıyormuş. Yani satın almıyorlar. Adam Apple kullanıyor, diyor ki bir kılıfı 60 lira verir miyim diyor. Sonra reklamı da şöyle veriyorum. AdWords veriyorum, hiç hareket yok. Apple kullanan kullanıcılara veriyorum Facebook'ta falan.
Sonra düşündüm düşündüm. Yani satacağım birine satamıyorum da, satış yok çünkü. Yani devredeyim de kurtulayım falan. Şöyle bir şey yaptım. Dedim ki yüksek giyim markalarında, işte Kanyon'a gittim bakıyorum, Özlü'ye gidiyorum, kimler var markalara falan bakıyorum. Yüksek gelir grubuna giyim alışverişi yapıyorsa eğer, çünkü araba gibi değil, arabaya bir kere para verebilirsin ama yüksek gelir grubundaki kıyafete veriyorsa sürekli. Sürekli ceket alıyordur, sürekli gömlek alıyordur. Mesela Polo'dan sürekli haftada bir gömlek alıyorsa haftada bir kılıf da alabilir veya kılıfa para verebilir. Android falan işaretlemeden, çünkü diyorum ki o cekete 8 milyar veriyorsa Samsung kullanmıyordur, dalga geçerler adamla diyorum. Ve sadece o mağazaya hedef verdim. Dedim ki o mağazadan alışveriş yapanlar benim telefon kılıfımı görsün. Zaten az satıyordum, %200'lük bir artış oldu, hemen devrettim zaten. Dedim ki satış çok iyi. Öyle gitti. İsmi de Y koydu. Bir de şu var, bu en çok dediğim yaşandım mesela ayakkabı firması çalışıyor. Örnek veriyorum bunu e-ticaret olduğu için. Müşteri bunu yapmış. 16 yaş ile 60 yaş arası Türkiye erkek demiş, çıkmış reklamı. Diyor ki bu satışla ben 1000 satış yapıyorum diyor sosyal medya uzmanına. Sosyal medya uzmanı da diyor ki bununla 1000 satış yapıyorsam ben neler neler sattırırım sana diyor. Şöyle bir şey çıkartıyor. Sonra bu grafik 200 tane ürün sattırıyor. Sonra müşteri diyor ki hani geldin 1500 satış olacaktı, 200 satış oldu. Doğal olarak uzman da diyor ki sen o zaman 1000 satmıyordun, 100 satıyordun, beni kandırdın diyor. Arada o gerilim problem oluyor. Bazı durumlarda çok bilmek veya çok şey girmek ifade etmiyor ürün bazlı olarak. Ya bu ayakkabı örneğinden veriyorum. Çünkü herkesin tüketebileceği bir ürün. Bir de herkesin tüketemeyeceği bir üründen bahsedeyim. Tesbih. Mesela tesbih burada kaç kişi kullanıyor? 2 kişi kullanıyor. Demek ki çoğul olarak hitap edemiyoruz. Ben bunu şey olarak en azından kafamdaki tesbih kullanıcısı olarak belirledim. Müşteri şöyle bir şey belirlediğinde yanlış. Genele gitmeye gerek yok tespitte. Dedim ki 20 ile 40 yaş arası işte semt abilerinin olduğu bölgelere, işte nargile kafelere vereyim. Çünkü nargile kafede nargile içiyorsa muhtemelen benim gördüğüm tespitte kullanıyor gibi. Yani bazı ürünlerde, bazı stratejilerde, örneğin Netflix örneği vereyim. Netflix'i her kitleye satamazsınız. Blue TV de bunu satamadığı için 01'i alıp koydu ki bütün Türkiye'ye satalım, izletelim diye. Evet, bir de Facebook ve Instagram trendleri var. 2018. Burada iki tane trend söyleyeceğim. Genelde şeyler var işte, resmi şöyle yapın, görseli böyle yapın gibi. Ama bende öyle değil. Bendeki birinci trend kesinlikle hikaye, Instagram hikayeleri. Çünkü maliyeti en düşük şu an içerik. Yani size şöyle söyleyeyim, en kötü kampanyam 1000 liralık olan 2,5 milyon falan erişim alıyor. Ya bu çok verimli değil. İnsanlar görüp geçiyor ama YouTube'a reklam vermek gibi. YouTube'a niye insanlar reklam veriyor? Turkcell. Oradan bir trafik elde edemiyorsun çünkü telefondan dışarıya yönlendirmiyor bile. 6 saniyelik bumper veriyor. Bir yere tıklanamıyor bile. Sadece Turkcell'i siz duyun veya Coca-Cola'yı duyun diye. O model olabilir. Bir de bir yere tıklamak yerine yukarı kaydırmak insanlar artık daha pratik geliyor. Mesela 1000 liralık bizim bir YouTuber'ımız var. Çekiliş yapıyor. Facebook'tan 1000 liralık basıyorum. Twitter'dan basıyorum ve Instagram'dan. Facebook'tan 2000 trafik alırken buradan 17.000 trafik falan alıyorum Instagram'dan. Çünkü çok basit. Yukarı kaydırıyor ve gelip ürünü satın alacaksa, internet sitene trafik çekeceksen veya ürün tanıtacaksan onun için çok pratik. Kesinlikle görsel kullanmayın. Görselin hiçbir yararı yok. Normal takipçiymiş gibi hissediyor. 15 saniyelik müziği iyi değerlendirin. Girişteki müzik patlasın, insanın dikkatini çeksin. Yaratıcı bir intro veya ürünü neyi tanıtıyorsanız onu koyabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey paylaşıyorum arada. Bunun için de çok sevmiyorlar. Instagram'da daha önce satın almış olduğum veya bir yerlerde tasarlanmış, ücretsiz yayınlanmış bütün Instagram'la olan dokümanları arşivleyip paylaşıyorum. Mesela şu an 2000 tane olmuş post tasarımı. Bunların şöyle bir güzelliği var. Reklam kuralları var, belki biliyorsunuzdur. İşte %20 text şurada olacak, ışık şöyle olacak, şu kadar siyah kullanamazsın, müzik şöyle olacak falan. Bunlar reklama uyumlu içerik olduğu için bunları indirip sadece görseli ve yazıyı değiştirdiğinizde rahat bir şekilde reklama çıkabiliyorsunuz. Bunu da benim internet sitemden indirebilirsiniz. Diğer trend ise influencer marketing. Hatta şöyle bir şey de diyebilirim. Eğer ürününüze bağlı olarak tabii Netflix bile yapıyor artık bunu. Biz de zaten bunun üzerine kurulu bir şirketiz, sadece influencer üzerine. Facebook'a verdiğiniz reklamı bir hesaba veya bir Instagram hesabına veya blogger'a veya bir fenomenin sayfasına verdiğinizde daha fazla kişi geliyor müşteri olarak. Çünkü fenomene bakış açısı onu takip ediyor. Çünkü ondan duyacağı bilgi onun için garanti, deneyimlenmiş bilgi. Yani diyor ki sen bu ürünü kullan, ben kullandım. Senin de kullanmanı tavsiye ediyorum. Yani siz reklama verdiğinizde örnek veriyorum. Danla Bilic'ten örnek vereyim. Fondöten kullanıyor. Fondöten reklamı verdiğinizde kadının o ürüne tıklaması lazım, gitmesi lazım, incelemesi lazım, yorumlara bakması lazım. Ama bir blogger paylaştığında onu deneyimliyor ve size tavsiye ediyor. Daha az kişiye erişse bile daha çok satış getiriyor. Burada bireyler, parodi hesaplar dediğim işte Cezmi Kalorifer gibi bir kişi yok, bir kurum yok. Ama bir parodi hesap veya Kemal Ekşioğlu ve paylaşımları gibi. Bir de bloggerların olduğu var. Burada bireyler, YouTuber'lar veya Instagram'da direkt fenomen olmuş. Örnek veriyorum Veysel Zaloğlu gibi. Burada bir tane daha önce yaptığım bir çalışma var. Çalışmanın sonuçları gibi. Bu Instagram'da kişi olmayan fakat sayfası büyük olan kişiler. Bunların arasından illa kaydettiğiniz vardır. Mesela Burç Gram'ı takip etmeyen kadın görmedim mi? Burası toplam 20 milyon falan ediyor.
Bunun yarısının hani fake veya kapanmış hesap veya aktif olmayan hesap sayarsanız 10 milyon civarı bir erişim ediyor. Onu da 50 düşüreyim hadi nezaketen, 5 milyon olsun. Bu kampanyanın size maliyeti ortalama 11 milyar falan. Yani bu kişilere reklam verdiğinizde sizin ürününüzü paylaşması, deneyimlemesi hem Instagram postu hem Instagram stories ile ilgili. Bunların Facebook sayfaları da var tabii. 5 milyon kişi bunlar üzerinden erişmeniz, tabii Facebook'ta o paraya daha fazla erişiyorsunuz ama ürün satışı ile ilgili bir durum var. Bu adam kameranın karşısına geçip arkadaşlar ben bu ürünü aldım, bu ürün iyi, siz de bunu kullanın demesi direkt oradaki 500 binin işte 300 bini görüyorsa eğer onlara direkt bunu satın alın demek. Yani videoda birinin konuşup bunu anlatıp sattırmasıyla buradaki birinin etkileşimi arasında dağlar kadar fark var. Bunu da deneyimlemenizi isterim. Zaten Ali'yi de o yüzden getirdim. Biraz anlatır belki bize birazdan diye. Benim sunumum normalde buraya kadardı.